Gormiti, taryonun üfkesi bölüm 4. Az kaldı, biraz daha. Şimdi senin için bu fırtına her zaman olmazdı. Buz krallığında nasıl oluyor ben de? Elestar'ın dengesizliği. Bu evlere ne olmuş böyle? Su krallığı eskiden sıcak bir yerde. Serin suları, muhteşem tropik meyveleri olan bir balık ticareti de burada yapılırdı Gormiti. Ben daha fazla yürüyemeyeceğim. Kim? Tyron, biraz dinlenmeliyiz bence. Bu fırtınanın da gömmeyeceğiz. Merak etme. Ben de buz gormitisine dayanamayacağım. Burası nesiyle meşhurduk ki? Ateş Krallığı yüzlerce yıl, binlerce yıllık bir anlaşmaya sahipler. Ateşçiler onlara silah üretir. Obsidyen karşılığında balık satarlardı. Yani bir nevi ticaret yani. <laughs> Daha fazla dayan, evet. Koruyucular iyi misin? Bu da nedir böyle? Isı veren top kristal. Hayır, bu bir ısı kristali. Su krallığında bulunan bir yer altında bulunan bir ısı kristali. Merak etmeyin. Herhalde burada birileri yaşıyor. <clears throat> Bizi kim kurtardı ki? Herhalde bir buz gormitisi. Yanılıyorsun. Salya. O King. Kuzen, benim gördüğümü görüyor musun? Rüyada mıyız acaba? Au! Riff, bunu neden yaptın? Rüyada değilsiniz oğlum. Bir su gormitisi. Hem de koruyucu. Onu bulduk. Tyron, seni gördüğüme çok sevindim. Ortadan kaybolduğundan bir irtibat veremedik. Bir kristalin içine hapsoldum da ondan dolayı olabilir. Tamam. Sizler de yeni koruyucular mısınız? Evet, yani öyle. Bu da Majesteleri Eok. Prenses Eok. Işık Kralı'nın varisi. Derax'e yenmek için. Derax tahttan gerçek varis mi bu? Sona'nın kızı. Tek varis yani. Evet. Derax taht onu bulabildim.
Su kralında denge, su kralı saldırı uğradığında saklandım. Diğer su gormitileri buz kalıbına döndü. Yani hepsi dondu. Sonra buzun içindeler. Hala canlılar. Şanslıyız ki canlılar. Yani buz gormitileri onları hala canlılar ama ben de kurtulmaya başarıp burada saklandım. Tyron, yardımın lazım. Gorm'da çok tuhaf şeyler oluyor. Fırtınalar, buz fırtınaları ortaya çıkmaya başladı. Ve üstelik Ateş Krallığı'ndaki lavlar donmaya başladı. Ultra canavarlar da uyandılar. Hidra uyandı. Hidra uyanmaya çalışıyor ama başaramadı. Olaf'a suda donmuş suya etkilendi galiba. Yine Lester'inde nasıl? Onlar yıl önce Lordların yarattığı Lester bu şu anda Dark Or'da, Voidus'un elinde. Darkanlar çıkmaya başladılar. Ama melezleşerek DNA kara Gorm enerji anahtar DNA'ları bozukluk yaratıyor. Ve bu da onların çıkış şansı. Element değiştiriyorlar. Yani bize yardım edebilir misin? Su Kalesi'nin yerini biliyor olmalısın. Biliyorum ama şu buzlucuyu yanımıza götürmeliyim. Bir şey ne yani? Bana güvenmiyor musun? Sana ne güveneyim be? Budala! Senin yüzünden arkamı dondurdun. Şimdi seni burada döverim. Sena, sakin ol. Nasıl sakin? Tyron, sen hakkında ne biliyorsun? Sena mı? O su kraliyet ailesinin prensesi. Yıllar önce eski su kralı Naraxus öldükten sonra onun abisi olan Kral Draxus geçti. O bir prens, kraliçe soyundan mı geliyor? Yani öyle. Nasıl yani? Sen prenses misin? Karşında su prensesi Sena. Şimdi seni döveceğim burada. Al. Al. Sana meydan okuyorum. Koruyucu dövüşünden. Kor kabul etmesen iyi olacak. Senin en güçlü Gormiti. Kabul ediyorum. İşin sonu ikiye gitmeyecek kesin. Kor güçlü koruyucu. Bunu yapabilir. Seni yendiğimiz zaman göreceğiz bakalım. Prens Ikor. Önce sen başla. Gormiti şövalyeleri. Suyun asaleti. Ortaya çık. Hirax.
İşim bitti buz gormitisi. Ortaya çık. Buz gormitisi. Buzun kudreti ortaya çık. Buz koruyucusu. Exos. Ha. Şimdi göster onlara gücünü. Hirax. Sulu patlama. Kalkan buzu. Koruyucu daha fazla odaklan. Ne? Sen de öyle koruyucusu bir şeyler yapmalıyız. Bu daha fazla giderse dengesizleşir her şey. Ama bunu beklemeliyiz Riff. Bunu yapabilirsin Riff. Su için. Krallık için. Anahtar ve mühür birleştiler. Bu bir Lord Guardian'ı. Bu bir ultra donanım. Buz donanımı bu. Buz donanımı Akeros. Koruyucular efendilerim beni çağırdı. Hizmetinize hazırım. Ha! Buzul sadakat. Hirax gücü aktif. Laylım ateşi. Ok yağmuru. Buzul zıpkın. Xerox Pex. Vertırıcı uçalak. Slyups. Fireox. Kerus Sim. Sulu mızrak. Durmanı emrediyorum. İyi başardın koruyucu. Salih Rox. Beni ne zaman istersen çağırabilirsin efendim. Ve Gormiti'nin Gormulara ihtiyacı var. Sağ ol Rox. Teşekkür ederim. Ayağa kalk dostum. Sen bana zarar vermedin. Ama o buz gormitileri tuhaftı. Onlar buz gormitisi değildi. Onlar Işık Kralı, Sahte Kralı Derax'ın adamlarıydı. Size onlar planı tuzak kurdular bize. Su gormitilerinin buzlar olan güvenliğini bozdular. O zaman başından beri saldıranlar sahte buz askerleriydi.
Ben çok üzgünüm. Sorun değil. Ama çabucak olmalıyız. Fazla zamanınız yok. Durun bir dakika. Durduk yere Elestar'ın dengesizliği bunları mı yaratıyor yani? Evet. Buz Kralı, Ateş Kralı donmaya başladı. Buz Krallığı'nda da karlar, buzlar eridi. Eriyor. Kaya Krallığı'nda deprem oluyor. Rüzgar Krallığı'nda da rüzgarlar kontrolden çıkıyor. Su Krallığı'ndaki su kulesini aktif edebilirsek onun enerjisiyle Elestar'ı biraz düzeltebiliriz. Tamam. Ulan hızlı olma. İkor, savaş aracını çağır. Tamam. Hı. Vay be. Bu araç bizi su krallığına kadar götürebilir. Herkes binsin. Son kanalımıza abone videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.